Merhaba, bu videomuzda iki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı bulacağız ve daha sonra bununla ilgili soruları çözeceğiz. Mantık çok basit. Bizim reel ve sanal eksenimiz var. İki tane karmaşık sayımız var. Bu karmaşık sayıları buraya yerleştirdim rastgele kafama göre ve bunların arasındaki uzaklığa D dedim. Z bir ve Z iki karmaşık sayılarının reel kısımları x bir ve x iki. Sanal kısımları da y bir ve y iki. Bunların arasındaki uzaklığı bulmak için Pisagor'u kullanıyorum. Dik üçgenden dik kenarlardan birisi x iki eksi x bir, dik kenarlardan diğeri de y iki eksi y bir. Burada Pisagor'u uygularsam x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi eşittir d kare gelir. İki karmaşık sayı arası uzaklığı bulmuş olurum. İki karmaşık sayı arası uzaklık mutlak değer içerisinde z bir eksi z iki diye gösteriliyor. Tamamen modül ve mutlak değerle ilgili bir özellik. z bir eksi z iki derseniz zaten x bir eksi x iki, y bir eksi y iki. E, modülü mutlağı neydi bunların? Karelerini alıp topluyorduk. İşte bu formül geliyor. Şimdi ben buraya d dersem, iki tarafın da karesini alırsam d kare eşittir x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi gelir. Şöyle bir formülümüz vardı. Ben buraya a, buraya da b dersem, d yerine de r dersem bu neyi belirtiyordu? Çember. Merkezi A'ya B olan, yarıçapı da R olan bir çember belirtiyordu. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Yani bu formül aslında bir görsel olarak çember belirtir. Tabi buradaki Z birimiz bilinmeyen bir Z olarak karşımıza çıkarsa. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi örneğimize bakalım ve devam edelim. Karmaşık sayılar arasındaki uzaklık kök on iki birim olduğuna göre B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yani bizim D dediğimiz şey kök on iki. Formülde yerine yazalım. D kare, D'nin karesi on iki eşittir x bir eksi x ikinin karesi, x birimiz üç, x ikimiz de iki. Farklarını aldım. bir karesini aldım. birin karesi artı eksi bir artı B'nin farkını alıyorum. Eksi bir eksi B. Bunun karesini alıyorum. birin karesi bire eşit. Onu karşı tarafa atarsak eksi bir diye geçer. on bir oldu. İki tarafın da karekökünü alırsam mutlak değer içerisinde eksi b eksi bir eşittir karekök on bir oldu. Mutlak değerin özelliğinden dolayı eksi b eksi bir eşittir karekök on bir, eksi b eksi bir eşittir karekök on birin eksilisi. B'yi bu tarafa, kök on biri bu tarafa atarsam b eşittir eksi kök on bir eksi bir. B'yi bu tarafa yine karekökü diğer tarafa atarsam B eşittir kök on bir eksi bir. Bu değerlerin toplamını soruyor. Eksi kök on bir artı kök on bir birbirini götürdü. Eksi bir eksi bir daha eksi iki yaptı. Devam edelim. Mutlak değer içerisinde z artı bir eksi iki eşittir dört eşitliğini sağlayan z karmaşık sayılarının geometrik yer denklemini bulunuz demiş. Burada z'yi x artı y'yi seçersem düzenleyelim. Reelleri kendi içerisinde toplayacağım. X artı bir artı sanalları da kendi içerisinde toplayacağım. Y eksi iki i eşittir dört. Bu nedir? Bu bir karmaşık sayıdır. İçerisinde mutlak değerin içerisinde yeni bir karmaşık sayı var. Ve bu karmaşık sayının başlangıç noktasına olan uzaklığı dört birimdir. Mutlak değeri nasıl kullanıyordum karmaşık sayılarda? Karelerini alıp toplayıp karekök içerisine yazıyordum. Onun yerine karekök içerisine yazmayacağım. Bunun karesi olarak geri bırakacağım. X artı birin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir dördün karesi. İşte bu bir çember denklemi. Merkezimiz de buradan x ekseninden eksi bir, y ekseninden de artı iki olarak geliyor. Yarıçapımız da buradan dört olarak geliyor. Geometrik yer denklemini bulmuş oldum. Bunun grafiğini de çizebilirim. Karmaşık düzlem üzerinde gösterelim. Merkezimiz eksi bire iki noktası, x'imiz eksi bir, y'miz iki noktası, yarıçapımız da dört birim. Bu şekilde kırmızı olarak gösterilen çember bizim geometrik yerimiz oluyor. Şu şekilde de devam edebiliriz. Bizim bir karmaşık sayımız olsun z. Bundan başka bir karmaşık sayıyı çıkarırsam eğer, arada fark işleminin olduğunu unutmayın ve eşittir bir sayı oluyorsa, işte bu karmaşık sayının, şuraya yazmış olduğum karmaşık sayının önünde eksi olmasını unutmayın. Reel ve sanal terimlerinin katsayıları bizim merkezimizi veriyor. Eşitliğin karşısındaki sayı da bizim yarıçapımızı veriyor. Bu bir çember denklemidir. Unutmayın. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bu mantıktan ilerleyerek geçelim. Bakın bir karmaşık sayıdan başka bir karmaşık sayıyı toplamış bu sefer. Küçüktür dört eşitliğine karşılık gelen noktaların geometrik yerini bulunuz. Bunu sanki biz eşittir gibi davranırsak bir çember belirtecek. Ama burada küçük olduğuna göre demek ki bu çemberin dışı değil, demek ki bu çemberin sadece iç bölgesini belirtiyor. Tanımdan da inceleyelim. Bir karmaşık sayımız var. Bundan başka bir karmaşık sayı çıkarıyoruz. Çıkarmış olduğumuz karmaşık sayının terimlerinin katsayıları bizim merkezimizi veriyor. Merkez noktamızı ve eşitliğin karşısındaki de yarıçapı veriyor. Ama küçüktür işareti olduğu için çemberin iç bölgesi oluyor. Buradan ilerleyelim. Bizim z diye bir karmaşık sayımız var. Bu karmaşık sayıdan eksi iki artı i karmaşık sayısını çıkarmış. Yukarıdaki ifadeyi elde etmiş. Daha sonra eşittir değil küçüktür var. Şimdi ben buradan merkezimi bulabilirim. Merkezim katsayılar oluyordu. X ekseninden eksi iki, y ekseninden de artı bir geldi. Yarıçapımız da dört oldu.
İşte bizim bunu çizmemiz gerekiyor. X'imiz eksi iki, Y'miz bir, merkezimiz tahmini burası, yarıçapımız da dört birim. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey küçüktür işareti var. Küçüktür işareti varsa çemberin iç bölgesini belirtir. İç bölgesini taramamız gerekiyor. Tarayalım. İç bölgesini taradıktan sonra bir daha dikkat etmemiz gereken şey var. Burada eşitlik yok. Eşitlik yoksa çemberin kendisini alamam. Şöyle nokta nokta olarak göstermem gerekir. Eğer eşitlik olsaydı bunu düz bir çember olarak çizerdim. Eşitlik olmadığı için kesikli çizgilerle çizmek zorunda kaldım çemberi. Bir sonraki sorumuza geçelim. Eşitsizliğine karşılık gelen geometrik noktaların yerini bulunuz demiş. Yine aynı şey, bir karmaşık sayı var ve onun yanında da başka bir karmaşık sayı toplam biçimde verilmiş. Bizim formülümüz eğer burada büyüktür R eşitliği, eğer burada büyüktür R eşitsizliği varsa yine merkez noktalarımız M, Y, N, yarıçapta R olan çemberin bu sefer büyüktür olduğu için dış bölgesini belirtiyor. İnceliyoruz. Z karmaşık sayımız var. Bu Z karmaşık sayıdan formata uydurmaya çalışıyorum. Eksi iki, eksi üç i karmaşık sayısını çıkarmışız. Büyük eşittir üç. Bu sefer eşitlik var. Dikkat ediyoruz. Eşitsizliğini vermiş. Buradan merkezimizi bulabiliyorum. Katsayılarda x'imiz eksi iki, y'miz eksi üç, yarıçapımız da üç. Bunu çizelim. X'imiz eksi iki, y'miz eksi üç. Merkez noktamızı bulduk. Yarıçapımız da üç birim. Bu şekilde çizmiş oluruz. Fakat burada diyor ki eşitlik var ve büyük olacak. Eşitlik olduğu için kesik kesik çizmedim. Büyük olacağı için de dış bölgesini belirtmesi gerekiyor. Onu da işaretlemem lazım. Çemberin dış bölgesinde bu şekilde gösteriyorum. Bir sonraki sorumuza geçelim. Buradaki sorumuzda da yine bir eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizliğin karmaşık düzlemdeki karşı olan noktaların kümesini gösteriniz demiş. Bakın buradaki ifadeler R değil miydi? Demek ki yarıçapı bir olan bir çember ile yarıçapı iki olan bir çemberin yarıçapı iki olan bir çemberin arasında bulunacak. Çok basit. Önce şu karmaşık sayımızı düzenliyoruz. Z eksi eksi iki eksi i mutlak değer içerisinde birden büyük ikiden küçük eşit. Merkez noktamız x'imiz eksi iki, y'miz eksi bir. Yarıçaplardan bir tanesi iki, yarıçaplardan diğeri bir. Önce merkez noktamızı belirleyip bir ve ikilik çemberlerimizi çizelim. Merkezimiz eksi iki, eksi bir olan, yarıçapı da iki birim olan bir çemberimizi çizdik. Daha sonra merkezimiz yine eksi iki, eksi bir, bu sefer yarıçapı bir olan bir çember daha çizmemiz lazım. İçerisinde bulunacak bu çemberimiz. Çizmiş olduğum ikinci çemberimizin de yarıçapı bir birim olsun. Şu şekilde gösterebiliriz. İçerideki çemberin yarıçapı bir birim, dışarıdaki çemberin yarıçapı iki birim. Bunların arasında olmasını istiyor. O halde bizim istediği bölge iki çember arasındaki kalan yer ve ayrıca dikkat etmemiz gereken şey de sol taraftan, yani çemberin yarıçapının bir olduğu bölgede eşitlik bulunmuyor. O yüzden içerideki çemberi nokta nokta yapmam lazım. Bu kadar basit. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.